Yine tekrardan durdurmuşum. Burada çılgın birisi halay çekiyor. Bizimki de burada tişörtle şortla duruyor. Ne yapıyorsa artık bilemem.
Bu hayvanı ben değiştireceğim. Dur. İstedim hayvan.
Bunu alabilirsin.
Bunu yapmak istiyorum.
Onu yapacak elmasın yok senin.
Ne yapabilirim?
Bunu da yapamıyorsun.
Dur.
Ama bir de o zırh var ya, o zırh da çok pahalı. Zırhsız. Ben hep önceden para biriktirip bunlardan almıştım. Oha nehir ya.
Hı? Bana
Her şeyi getirmişler. Nehir alınmıyor. Paralı paralı.
Bak ben şunu alacağım. Onun kıyafetini. Onun kıyafetini aldım.
Üzerinden 10.000 gelse mükemmel olur ama.
Ben onun kıyafetini aldım. Kıyafetini aldım. Şimdi onun kıyafetini giymeye gidiyorum.
Döndürmeyi başardım. Buradan da 15.000 gelse. Arkadaşlar çok iyi. 15.000 çıkmadı. Oysa ki onlar nadir olmayanların listesinde. Bir de bunlar var. 7 falan da çıksa o da iyi olurdu. Deniyoruz. Arkadaşlar. En azından bunlar sınırsız veriliyor. En çok istediğim de bu. Ya da bu.
Onlardan birisi çıkarsa çok sevinirim. Deniyorum. Bakalım ne çıkıyor. Garip bir şey çıktı. Son iki kez deneyeceğim. Ve deniyorum. Bak. Bir de bunların hepsini gecenin köründe çekiyoruz. Bir bakalım buralara. Acaba en son Şibidi tuvalet olmalı. Güncelleme ne zaman gelecek?
Olmalı güncelleme.
Yok. Şibidi tuvalet olmalı. Bir de oyunda paramı hiç harcamazsam ne oluyor? Oyunda zengin olup her şeyi alabiliyorum. Alırsam 81.000 olur. 81.363 olur. Almayacağım. Çünkü elmasım biter. Elmasım 24 falan kalır. Hadi gelin. Evimizi yapalım.
Üçüncü katta. Bu oda benim olacak. Şöyle. Bakalım farklı yatağım var mı? Para hiç harcamadan direkt yanına ekliyorum. Şöyle kendi televizyonumu koyayım. Tuvalet benim odamdan. Yarın da güzelce video atabilirim.
Tuvalet hazır. Ev o kadar kocaman ki. Nereye ne yapsam bilemiyorum.
Oy. Oy. Nabulu babulu be. Meydan. Ay.
Mutfağın son süslemeleri çıktı diye üzülmüştüm. Bir işe yaradı.
Annem ayakta yürüyor. Aslında büyük değilim. Küçüğüm ama bebekim ama ayakta yürüyorum bebek olmama iyi.
Normal değil mi? Herkes ayakta yürüyor. Nı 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 nı. Ne güzel oldu. Bir yeri hamam, bir yeri sauna. Tam olur.
Hamam yapıyoruz. Bura hamam. Balığın odası. Balığın odası. Artık balık odası da var. Burayı dinlenme odası. Kardeşimin içi de Emine. Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı.
PKX'de oynamaya devam edelim.
Uyku vakti geldi. Şöyle bir dolabı sonra ekleyeceğim. Şurayı bir düzeltmem lazım.
Arkadaşlar görüşürüz, biz uyuyacağız.
Uyku vakti geldi. Ondan önce şöyle video bitirişini yapalım. Arkadaşlar görüşürüz. Sonraki videoda yani yine bir video gelecek.
Evet arkadaşlar.
Onda evin için daha iyi düzenleriz. Şöyle. Şuraya da bir tane duvar ekleyeyim. Duvar diyorum, dolap. Bir iki tane de dolap ekleyeyim. Odam kocaman sonuçta.
Bir sürü dolap var. Ha bir de bunların hiçbirini ben almadım. Oyundan gelmiş hepsi. Ama bu hediye kutusundan çıktı denilebilir. Bir de şuraya yataklar kısmından bu minik topçuklardan da eklersek daha iyi olur. Oyunda fazla eşyam olduğu için büyük odayı almam iyi olmuş. Ek yataklar ekleyelim.
Ama ne zaman uyuyacağız anne?
Bir dakika, şu iki ek yatağı da ekleyeyim. Video bitirişini yapacağım.
Neden iki yatak istiyorsun?
Ne bileyim. Misafir yatağı olsun diye.
Ben misafir olabilir miyim? Okey.
Çok fazla şey var. Çok fazla yerim vardı odamda. Ben de nasıl değerlendirdim bak. Neyse arkadaşlar.
Bugünlük video bu kadar. Biz uyuyoruz. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atın.
İyi uykular. İyi uykular size de.
Ne uykuları ya? Biz de videoyu gece çektiğimiz için uyku vakti.
Arkadaşlar ben uyku. <laughs>
Neyse görüşürüz. Bay bay.
Hadi görüşürüz. Bye bye.